Mahmur niye bu kadar önemli Ankara açısından?
Mahmur sembolik anlamda hem de pratik olarak PKK'nın hafızası ve bu hafıza olma hali Kandil'den ayrıştıran sivil niteliği. Yani işte sen de biliyorsun Mahmur Kampı aynı zamanda PKK kampı olarak adlandırılır. Ama PKK kampı, pardon?
Öyle mi? Öyle mi gerçekten?
Tabii tabii. Mesela güneyde Kempe PKK denir. Yani PKK kampı zaten Türkiye'de medyada da öyle telaffuz ediliyor. Oradaki nüans, aslında nüansın ötesinde bir fark var. Evet, Mahmurlular siyasi otorite olarak PKK'yı tanır. Mahmurlular olarak kabul eder. Ve fakat bu bir PKK örneğin Kandil kampından, kadrosundan farklı olarak iradesini teslim etmek anlamına gelmez. Çünkü sivildir ve bu bir gönüllü otoriteyi tanıma halidir. Ve böyle bir sivil olduğu durumda PKK'yı otorite olarak tanıması, Öcalan'a bağlılığı ve biraz önce en başta söylediğimin tekrar tekrar altını çiziyorum, böyle bir hafızaya sahip olması yönüyle eğer PKK bir tasfiye edilecekse sadece onun silahlı kadrolarının değil ve fakat PKK'ye dair böyle bir hafızanın, böyle bir sivil irade olma halinin çözülmesi de Türkiye ya da Ankara perspektifinden hedeflenmesi benim en azından bu sürecin ruhu açısından son derece anlaşılır.